Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün U S B belleği format için nasıl hazırlarsınız bundan bahsedeceğim. U S B belleğimizi hazırlayabilmek için öncelikle Rufus denilen bir programa ihtiyacımız var. Bunu e, Google'dan çok kolaylıkla indirebilirsiniz. Zaten boyutu çok küçük. Girin Rufus yazın e, Google'a. E, daha sonra şu Rufus I E sayfası, rufus nokta i e sayfasına giriyorsunuz. Program burada çıkıyor. Türkçe dil desteği var programın. Kullanımı da oldukça basit. Bakın burada son sürümlerini görebiliyorsunuz. Ben direkt şu üç nokta bir olanını indireceğim. Portable versiyonları vesaire de var. Hemen şunu direkt indir butonuna tıklayarak da indirebilirsiniz. Program gördüğünüz gibi çok hızlıca iniyor yani. Aşırı hızlı iniyor. Bunu hatta şöyle ben masa üstüne alayım. Şu klasörün içine alayım. Buraya attım. Direkt çalıştırabilirsiniz. Benim I S O dosyalarım burada. Ee, şunların beşi Windows I S O dosyaları. Şunların iki tanesi ise Office programları. Windows Office, Office iki bin on altı standart kullanıyorum ben genelde bilgisayarlara bunu kuruyorum. Çünkü lisansım bunda var. Bir de burada Windows'un Pro Workstation versiyonları var. Workstation Pro Education gibi versiyonları destekliyor. Zaten kurulum sırasında da görürsünüz. Yani en alt sürümden en üst sürüme kadar hepsi bu I S O dosyasının içinde var. Diyeceksiniz ki neden beş tane I S O dosyası var? Bakın şu ikisi Windows yedi. Bazen Windows yediye ihtiyacım oluyor ama artık kurmuyorum Windows yedi. Windows on otuz iki bit kuruyorum kurmak gerekirse. Şunların ikisini sileceğim. Bunlar Windows on, şu da Windows on. Bir tanesi otuz iki, bir tanesi altmış dört bit. Ama bunların versiyonu eski. on dokuz sıfır dokuz. Yani Windows on indireceğiniz zaman en güncel versiyonunu indirin. Bunu kurarsanız ne olur on dokuz sıfır dokuzu? Bilgisayarı tekrardan güncelleme alır. Ee, internet paketinizden yer. Ben indirmişken temiz kurulum yapıyorum zaten. En güncel versiyonu var mı diye kontrol ediyorum. En güncel versiyonu şu an için bugünün tarihi mesela Haziran iki bin yirmi. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi en günceli bu. Zaten şu kenardaki tarihten de görebiliyorsunuz. Şu tarihte en güncel dosya bu. Bu dosyayı flash belleğe yazdıracağız. Öncelikle Rufus programımızı açıyoruz. Evet diyoruz. Daha sonra bilgisayarda takılı olan harici diskleri görüyor. Harici e, U S B'den bağlı sürücüleri görüyor. Depolama aygıtlarını. on altı gigabaytlık Monster diye benim bir U S B belleğim takılıydı. Monster bir laptop aldım. Bu Monster laptopun içinden çıkan U S B belleği ise ben format için hazırlayacağım. Programın sade ve basit bir arayüzü var. U S B bellek zaten otomatik seçili geldi bir tane takılı olduğu için. Buradan doğru olan U S B belleği seçtiğinize emin olun. Daha sonra bakın, e, buradan I S O yansımasını seçeceğiz. Disk ya da I S O yansımasını seç diyor. Şu seç butonuna tıklayalım. Karşımıza çıkan ekranda bakın şurada en günceli seçiyorum. altmış dört bit Windows onun Pro versiyonu altmış dört bit iki bin dört sayılı güncelleme sürümü yani bu. Bunu seçtim. Otomatik G P T olarak geldi. Sistemde U E F I olarak geldi. G P T ile M B R'ın farkını bahsetmiştim. Eğer yeni bir sisteminiz varsa G P T olarak flash belleğini hazırlayın ve kurulumunu yapın.
Burada bizimki G P T olarak geldiği için yine G P T'de bırakıyorum. İmaj seçeneği standart Windows yüklemesinde kalsın. Bunu seçtik. Bakın burada flash bellek seçiyorduk. Bu seçili. I S O yansımamızı seçtik. U S B bellek seçildi. I S O yansıması seçildi. İmaj seçeneği böyle varsayılan bırakıyoruz. Disk bölüm düzeni G P T olarak geldi. Hedef sistemi ise U E F I. Bu ne işe yarıyor? Bilgisayarımız daha hızlı, daha hızlı açılıp daha hızlı kapanmasını sağlıyor. U E F I güncel bir ara birim. Ee, G P T disk bölüm düzeni M B R'a göre daha güncel bir bölüm düzeni ve daha sağlıklı çalıştığını söyleyebiliriz. Birim etiketi. Ee, bu arada en çok dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi buradaki vereceğim birim etiketi. Bunu ben V ve W veriyorum. Windows onu gösteriyorum. V, V W on, Windows on. P Pro olduğunu gösteriyor. Sürüm numarasını yazıyorum. Benim için çok önemli çünkü bu. Ee, T R Türkçe versiyon. Türkçe olarak indirmiştim I S O dosyasını. Ama farklı dil desteği de var. Çünkü Pro versiyonunda farklı dillerde de kullanabiliyorsunuz. Türkçe desteği olan versiyonu indirdim. altmış dört B yazıyorum. Bu kadar. FAT otuz ikide kalacak. Ee, N T F S genelde büyük, e, H D D'lerde N T F S oluyor dosya sistemi. Küçük U S B tarzı şeylerde FAT otuz iki olarak bırakabilirsiniz. Baş diyor ki içindeki tüm veriler silinecek. İşleme devam etmek istiyor musun? Evet diyorum. Şu an M B R olarak değil de G P T olarak diskimiz hazırlanıyor. Bilgisayarınızın da G P T'yi desteklemesi gerekiyor. Cihazlar G P T'yi destekliyor, onu söylemeliyim. Hani atıyorum yeni bir cihaz aldınız şu an için mutlaka onun G P T desteği vardır. Ee, çok eski cihazlarda, on yıllık cihazlarda mesela sekiz yıldan önce, on yıldan önceki cihazlarda olmayabiliyor. Bunu zaten hatasını alırsınız. Bu hatanın çözümü videosunu anlattım. Alacağınız hata kodunu da anlattım. Şimdi belki şu olabilir. Ee, bu I S O dosyalarını nerede indirebileceğinizi bilemeyebilirsiniz, bulamayabilirsiniz. Bunu da linkini isteyenlere veririm. Güncel I S O dosyasını indirirsiniz. Tabi bir key girmeniz gerekiyor. Key girmezseniz kenarda şurada bir yerde şey çıkıyor. Uyarı çıkıyor arkadaşlar. Windows'unuzu etkinleştirin diye. Ev kullanıcısıysanız sorun olmaz. Windows sizin evinize gelip denetim yapacak hali yok. Ama şirkette kullanıyorsanız bizim gibi lisanslarınızı almanız gerekiyor. Mesela ben şirkette tüm lisansları tam olmasına dikkat ederim. Aygıt yöneticisi, bakın burada aygıt U S B belleği seçiyoruz. Tek tek tekrardan özet olarak geçiyorum. Burada U S B belleğimizi seçtik. Burada seç deyip I S O'ya indirmiş olduğumuz I S O yansımasını seçtik. Burada imaj seçeneği standart olarak kalıyor. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Disk bölüm düzeni G P T olacak güncel sisteme göre. Hedef sistem ise U E F I olacak. Yani U E F I format atmış olacağız bu U S B bellekle. Yeni birim atı etiketini W on yani Windows on Pro iki bin dördüncü sürümü T R altmış dört bit. Neden iki bin dört indiriyorum? Atıyorum ben on tane bilgisayara burada iş, sistem kurdum diyelim. İşletim sistemi. on tane bilgisayar güncellemeye kalkarsa her güncellemenin boyutu on gigabayt olduğunu düşünürseniz anlık network trafiğinizi çok meşgul edecektir. Tabii bunun için farklı yöntemler var.
E, otomatik dağıtıyorsunuz, indiriyorsunuz. Kendi lokal network'ünüze işletim sistemlerini dağıtabiliyorsunuz kurulumda. Ama biz genelde böyle temiz kurulum tercih ediyoruz ve gelen güncellemeleri de toplu olarak bilgisayara dağıtabiliyorsunuz. Onun için Visus diye bir, birkaç şey var. Onlara ayrıca değineceğim sistem derslerinde. Dosya sistemi otuz iki varsayılan bırakıyoruz. Bunu da yine varsayılana bırakıyoruz ve başlat diyoruz. Yani bizim yapmamız gereken aslında temel olarak dört şey var. dört gigabayt, yani sekiz gigabayt ve üzeri U S B. Çünkü işletim sistemimizin boyutu dört gigabaytın üstünde. U S B belleğe ihtiyacımız var. Bunu yazıyorum. Bu olmazsa olmazlarımızı yazacağım. Onun dışında Rufus programına ihtiyacımız var. Onun dışında I S O yansıması çok önemli. I S O dosyasını indireceksiniz. Bunun linkini veririm. Ayrıca bir bu işlemleri yapmak için U S B belleği takıp Rufus programını kurabileceğiniz bir laptop veya bilgisayara ihtiyacınız var. Direkt bilgisayar yazalım. İşlemler bu kadar. Bir de bu videoda anlatılan bilgilere ihtiyacınız vardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, ben videoyu burada bitireceğim. Zaten yüzde yetmiş altı kaldı. Hazırlandıktan sonra U S B belleğim ile, e, cihazlarıma Windows işletim sistemini yükleyeceğim. Bu arada U S B belleğinizin üç sıfır olursa eğer, e, format atarken de bilgisayarınızın üç sıfır yani yeşil olan bir portu var. Mavi veya yeşil arası bir port var. Bu porta takarsanız U S B belleğinizi çok daha hızlı olur. İşlemleriniz hızlanır. Zaten bilgisayarınızın özellikleri iyi ise, e, S S D varsa, RAM'i iyi ise, işlemcisi iyi ise, bir de bunu üstüne güzel bir flash belleğe, e, hızlı bir ara birimden, üç sıfır ara biriminden bağlarsanız bilgisayarınıza roket gibi işletim sisteminiz yüklenecektir. Biz burada biliyoruz mesela arkadaşımız, e, iki dakikada format attığını bilirim. Yarım saatte format attığını bilirim. Yani bu sizin sistem hızınıza göre değişecektir arkadaşlar. Arkadaşlar yükleme işlemi bitti. Artık bundan sonra U S B belleğinizi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hatta şöyle girelim. E, bakın hazırlandı U S B belleğimiz. Görüyor musunuz? Windows on Pro. Bir de böyle etiket yazdım ya. Mesela ben U S B belleklerin üzerine yazarım ne olduğunu. E, etiket yapıştırırım. Ama mesela yapıştırmadım, unuttum yapıştırmayı diyelim. Yine kullanabilirim. Hazır. Bundan sonra yüklemeye başlayabilirsiniz. U S B belleği takarım mesela ben kendime. Taktığım anda bunun, e, ne olduğunu anlıyorum. Windows on Pro iki bin dört. Hatta şöyle içine bir de şöyle oku diye bir not bırakalım. Oku diyelim. Windows on Pro iki bin dört altmış dört bit Türkçe yaz.
Bu da bize atıyorum ee, içinde ne olduğunu unutursak bilgi verecek. Yani buradan bilgi edinmiş olacağız. İçine bir şey yapıştırabilirsiniz. Yine kullanabilirsiniz tabii. Bunun içinde farklı dosyalar olsa bile yine bunun atıyorum içinde boş bir yer kaldı. Bunu U S B özelliğini kullanmak istiyorsunuz. on gigabaytlık çünkü boş bir yer var. U S B özelliğini kullansanız bile bunun işletim sistemi özel, e, işletim sistemi, e, yükleme özelliğini kaybetmez bu flash bellek. Tekrardan umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz.